Başkanımız 10 numaradır.
Memnunum halihazırda.
Memnunuz. Ya çalış devam ettirdi. Ötekinin peşinden devam etti.
Çok memnunuz. Ne yapmış? Çalışma yok ki ben size oğlum. Çalışma yok, çalışma.
AZM Ajans olarak Giresun'un Duroğlu Beldesi'nde vatandaşlara Duroğlu Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz diye soracağız. Bakalım alacağımız cevaplar ne yönde olacak? Duroğlu Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Evet, memnunum. Mesela şu ileriye yeni spor yürüme alanı yapılıyor mesela. Gayet de güzel, hoş bir şekilde. Burası yenileniyor tekrardan. Güzel şeyler yapıyorlar yani.
Elinden geldiğinde yapıyor başkan. Oldukça, imkan oldukça yapıyor ama olmadıkça hiçbir belediye yapamaz bu işlere. Kimseyi de böyle kırmıyor. Yapılacak işi de maddi imkanlarla olduğu süre yapıyor. Tabii bazı yollarda yapılacak yerler var. Tabii onlar da başkan zaten gündeme aldı bu şeyleri. Yavaş yavaş mahalle mahalle, sokak sokak yavaştan azdan azdan yapıyor.
Memnunuz abi. Abi en beğendiğimiz şey başkanımız her şeye koşuyor. Bir vatandaş şurada yolda göçük var dese, kanalizasyon tıkandı dese hemen ekibi gönderir, yaptırır. Sular kesik olsa hemen ekibi gönderir, yaptırır. Her yönde başkanımız 10 numaradır.
Memnunum halihazırda. En beğendiğim çalışmalardan birisi. Vallahi köylerde çalışıyorlar şimdi. Buralarda pek şey yok. Orada şey yaptılar, park yapıyorlar. O da yarı oldu, daha yapılmadı. Bu kadar. Bu merkeze öyle pek de şey yapmadılar herhalde. Şu yürüyüş yolu yapıyorlar şu derenin kenarına doğru.
Duroğlu Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Ya, iyi. Vallahi hizmet olarak işte elinden gelen imkanları kullanıyor. Yani neyse yapabilir. İlgi gösteriyor. Yani elinden geldiği kadar ilgi gösteriyor.
Duroğlu Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Evet, memnunuz.
Abi, en beğendiğiniz çalışmalarına bir örnek verir misiniz?
En beğendiğimiz çalışmaları insanlarla yani çok yardımcılar. Bir ikincisi yolları yapmaya çalışıyorlar ellerinden geldiğince. Asfaltlama olsun işte atıyorum su çalışmaları çok yapıyor. Onun gibi yani.
Memnunuz. Şu anda bir sıkıntı yok. Valla beldede çok değişen bir şey yok. Önemli olan şey sürekliliği olması, belediye olması iyidir.
Valla ben fazla şey göremiyorum yani, dışarı çıkmıyorum yani buralarda gördüğüm kadar iyi yani.
Duroğlu Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Çok memnunuz.
Abi, en beğendiğiniz çalışmalarına örnek verir misiniz?
Ya yol şeylerinden pazar yerleri açıyor, dereleri temizliyor. Benim görüşüm çok güzel. Şu anda mesela ilerisini bilemeyeceğim. Daha bundan iyisi olmaz kardeşim. Sen ne diyorsun ya? Ya bu bolluğun içinde, bu çalışmanın içinde. Şimdi ben gözümü yumarsam Allah bana soru soracak. Gözümüzün gördüğümüze, kulağımızın işittiğimize yalan konuşamayız. Daha bundan iyiliği olmaz. Allah razı olsun.
Memnunum. En beğendiğim çalışmaları.
Yolları yapıyor. Çok güzel. Yani köprünün şeyleri yaptı. Şu kenarları falan. Kimse düşmüyor. Eskiden şey vardı. Bir yoktu önceden. Güzel oldu yani.
Belediye başkanının gelmek için partiye götüren de benim, getiren de benim, götürecek de benim.
Çalışmalarından memnun musunuz abi?
Bir şey çalışmam. Ne yapayım? Çalışma yok ki ben size oğlum. Çalışma yok, çalışma.